Merhaba değerli hemşehrilerim. Biliyorsunuz Antep'te kar yağdı. Ben de çocukluğumuzda yaptığımız karsambacı yapacağım. Çocukken köyde kar yağardı. Karın üstünden bir gün geçtikten sonra kar biraz eskir. O eskiyen kardan güzel bir karsambaç olur. Tene tene olur ama bir gün sonra kalan kar burgun burgun olur. Gördüğünüz gibi kar getirdim ve karsambaç yapacağım. Karsambaç yapmak için bize ne gerek? İlk önce karımızı leğene koyduk bu şekilde gördüğünüz gibi. Ondan sonra bize ne lazım? Şirin pekmez lazım. Ondan sonra şimdi bunu içine dökeceğiz ve karıştırıp karsambaç yapacağız. Afiyetle yiyeceğiz. Şimdi sizler için bunu yapacağım. Bizden sonrakiler, yeni nesil bunu bilsinler. E, hadi başlayalım.